Çöp meselesinde ben evet Cemil Tugay Karşıyaka'dayken Yamanları istemiyoruz demişti. Yani hatta bugün bunu tutarsızlık olarak değerlendirenler var. Ben tutarsızlık olarak değerlendirmiyorum. Yani evet, bir Karşıyaka Belediye Başkanı Yamanlara çöp tesisi istiyoruz diyemez. Biraz önce işte övdüğümüz, anlattığımız Cevat Durak da en büyük isyanı başlatmıştı.
İstemedi.
Ama muhtemelen Cevat Durak da Büyükşehir Belediye Başkanı olsa, yani fotoğrafın büyüğüne baktığında o mecburiyeti görürdü. Yani yapılmak istenen şey bir Harmandalı gibi vahşi depolama alanı değil. Yapılmak istenen şey bilimsel verilere dayalı, tamamen sızdırmazlıkla bilmem neyle, yani bir çöpün çöp olarak girip enerji olarak çıktığı bir fabrika aslında.
Biz en başından söylüyoruz zaten. Büyükşehir Belediyesi bunu anlatamıyor diyoruz.
Bunu ama anlatamıyor Büyükşehir Belediyesi.
Anlatamıyor diyoruz.
Yani
Anlatamıyor. Ya sadece bunu Tunç Soyer döneminde değil bak. Cemil Tugay döneminde.
Aziz Kocaoğlu döneminde de Yani biz çöp tesisi, çöp fabrikası yapıyoruz diye anlatması lazım.
Aziz Kocaoğlu döneminde de anlatamadılar yani. Anlatamadı.
Kafadan. Bir fabrika yapıyoruz. Ve bundan aslında bir tane değil, belki 3 tane yapmalıyız, belki 4 tane yapmalıyız diye anlatması lazım. Ve yapılan başarılı örneklere bu itiraz eden belediye başkanlarını, halkın ileri gelenlerini, çevre dernekleri, odaları götürüp Almanya'da ise Almanya'da, İngiltere'de ise İngiltere'de bakın kardeşim çöp buradan giriyor, buradan bu şekilde ürün olarak geri çıkıyor diye göstermeleri lazım. Dolayısıyla millet çöp dediğin zaman Harmandalı'daki bu üst üste yığılmış, işte tepesinde martıların uçtuğu, heyelanların olduğu, pis kokuların olduğu bir fotoğraf canlanıyor insanların zihninde. Dolayısıyla bunu her ilçe belediye başkanı doğal olarak istemiyoruz diyor. Peki ben Yıldız Hanım'a sormak isterim. Karşıyaka'nın çöpünü ne yapalım? Hangi ilçeye uygun görürsünüz dökmek için?
Zaten şu anda
Hangi ilçenin çöp tesisi olması? Yani İzmir'in her ilçesi birbirinden güzel. İzmir'in her köşesi birbirinden güzel. Ya burası da çöp tesisi yapılacak yer diyebileceğimiz bir yer var mı? Yok. Aynı şekilde Çiğli Belediye Başkanı'na, Onur Emrah Yıldız'a da bunu soruyorum. Yani. Doğru. Çiğli Harmandalı nedeniyle çöple ilgili gereken bedeli ödemiştir. İzmir halkı Çiğli'ye müteşekkir olmalıdır, minnettar olmalıdır. Harmandalı derhal bence de sonlanmalıdır. Bu ama bir mecburiyet, geçici bir mecburiyet varsa mecburiyet ve mahkumiyet elinizi bazen sizi mahkum eder. Yani buradan bir tır çöpün Bergama'ya, Ödemiş'e kadar gitmesinin maliyeti sadece mazot, işte akaryakıt, işçi, tır maliyetinden bahsetmiyorum. Yani karbon ayak izinden oradaki trafik, kaza vesaire risklerine kadar birçok başka şeyden bahsediyorum. Dolayısıyla derhal İzmir'in devlet politikasıyla bu çöp gündeminden kurtulması lazım. Yani İzmir öncü şehir, Cumhuriyet'in ete kemiğe büründüğü nadide şehir, prenses şehir. Yani yatıyoruz çöp, kalkıyoruz çöp.